Burada hocam bir insan zafiyetini vurgulamamız lazım.
Evet.
Ayağına gelen, ucuz bulduğun, her zaman bulduğun şeyin kıymeti bilinmiyor.
Evet.
Bunun en güzel örneği de Ramazan-ı Şerif. Ramazan-ı Şerif'te insan ayağına geldiği için Ramazan heyecanlanmıyor.
Ya.
Hac kilometrelerce öteye binbir meşakkatle gidildiği için heyecanlandırıyor. Hac için para biriktiriyorsun, Ramazan için <laughs> biriktirmiyorsun. Peki böyle mi olması gerekiyor? Allahu Teala haccı buyurduğu gibi Ramazan'ı da buyurduğuna göre buyuran aynı, sevap aynı. İkisi de ömürlük. İkisi de ömürlük.
Aynen öyle.
Yani 1000 ay kavramı müthiş bir şey.
Dehşet bir şey. Bir de ondan daha üstün.
Yani bin ay müthiş bir şey hocam.
Değil mi? Müthiş bir şey tabii.
Yani 80 küsür sene en kaliteli ibadeti yapıyor gibi olmak.
Evet.
Bu müthiş bir şey hocam.
Evet.
Yani bunu şeytanın belki de emek vermeden, yani bir özel proje üretmeden bizi tuzağa düşürdüğü bir şey bu. Ya Ramazan-ı Şerif geliyor, merak etme. Üstelik bu sene tam tutamasan bile seneye.
Evet.
Nasıl olsa garanti gelecek zannediyorsun. Bu sebeple belki Ramazan-ı Şerif'te iftardan, sahurdan, oruçtan, hatta ve hatta, hatta ve hatta Ramazan umresinden. Ramazan'da bir de ondan daha önemlisi Ramazan'a bir 10 gün kala bu Ramazan'da Rabbim için neler yapayım?
O kadar yani.
Bu Ramazan gittiğinde benden ne değişiklikler olsun diye şöyle elini bağrına koyup derin bir tefekkür etmek müthiş bir şey hocam. Asıl mesele bu. Ramazan-ı Şerif gelmeden hani karalar bağlıyor diyor ya dertliler. Belki karalar bağlamayacağız ama bir endişe bu Ramazan bu ağırlığı ile geliyor. Şimdi sizler işte 50 küsür yaşındasınız. Ben 60 küsür yaşındayım. Şöyle böyle otomatik bir 40 senelik orucumuz var.
Elhamdülillah.
40 senelik Ramazanımız var asgari. Benim daha fazla yani <laughs> 50 küsür senelik Ramazan birikimim var. Herhangi birimiz 30 yaşındaysa da 15 senelik Ramazan birikimi var. Bunun bir muhasebesi yapılması gerekmiyor mu? Bir Ramazan, her Ramazan bir tık basamak yukarı çıksaydım ben, 50 Ramazan'da alimallah ashab-ı kiramla yarışırdım herhalde.
Ne kazandı?
Çünkü ashab-ı kiram da Ramazan, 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 Ramazan aldılar bu puanı.
Büyüdüler diyorsun değil mi?
Yani Ramazan-ı Şerif önce geldi, bir kıvam verdi. O kıvamdan sonra Bedir'e gidildi. Ramazan bir eğitimdir, enerjidir. Bu enerjiyi almadan yani Bedir'e de gidilmiyor. Hac da yapılmıyor. Bu muhteşem bir şey. Bu sebeple her şeyden önce hocam, iftardan da önce, sahurdan da önce ya ne oldu bizim eski Ramazanlar? Nerede eski Ramazanlar?
Benim üzerimde mesela filan Ramazan-ı Şerif'ten sonra ben haramlara veda ettim. Çünkü Ramazan beni yıkadı, yağladı. Birinci basamak. İki, filan Ramazan-ı Şerif'ten sonra annem babam başta olmak üzere sıla-i rahim konusunda bir kusurum kalmadı. Ramazan geldi, beni arındırdı, tertemiz yaptı. Gittim anamın elini öptüm, babamın elini öptüm. Allah'ın razı olacağı hale geldim o konuda. Öbür, keşke bir Ramazan'da bunların hepsini yapsam ama işte diyelim çok fazla biz sulandık. Bir Ramazan'da ancak bir noktayı düzeltiyoruz. Şimdi benim 50 küsür Ramazan'ım var bu hayatta. Bu filan Ramazan-ı Şerif'te de Kur'an-ı Kerim okumam ihmaldi. Orada bir başladım. Ondan sonra Kur'an'ım olmayan bir gecem olmuyor. Öbür Ramazan'da kul haklarını, ya ben bu Ramazan'ı oruç tutuyorum ama bunların kul haklarına gidecek. Gelinime hakaret ettim. Oğluma zulüm ettim. Komşuma şunu yaptım. Bunları hep alacak. Çünkü Ramazan-ı Şerif bir birikim değil mi? Milyon milyon sevaplar birikiyor mu? Trilyon trilyon ya da. Kıyamet günü ben filancayın gıybetini yaptım. Filanca müdürüm ben insanlara zulmettim. Belediyeciler mesela Ramazan'da oruçları ne yapacaklar? Verecekler. Niye? Belediyecisin, yetim çocuğundan zengine kadar herkesin senin üzerinde hakkı var. Dolayısıyla kıyamet günü belediyecisin, müdürsün, tapu dairesindesin. Tabii ki hakka tecavüz ettiysen, etmediysen ne mutlu sana. Ne olacak? Nerede helalleşeceğiz kıyamet günü? Borsa yok. Bankalar kapalı. Nerede helalleşeceğiz? Getir Ramazanları. Getir okuduğun Kur'anları olacak. Dolayısıyla ben bu Ramazan'da mantığımı şimdi yürütüyorum. Bu Ramazan-ı Şerif'te kul hakkını arınmadan insanlarla bir hakkım alacağım yok. Hatta köpeklerle, hatta hayvanlarla bir hakkım yok demediğim sürece oruç tutuyorum, birisinin hesabına tutuyorum. Onun bankadan hesabına havale edilecek benim sevaplarım. Öyle değil mi helalleşme kıyamet günü?
Evet.
O zaman ben akıllı bir Müslüman isem şu Ramazan'ı kul haklarından arındırıp gitmem lazım.
Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ameller niyetlere göre şekillenir, oluşur.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendim kıymeti ona göre değerlendirilir. Ve herkes de neye niyet ederse eline geçecek olan odur diyor. Aslında şu konuştuğumuz konu biraz da Ramazan-ı Şerif'e dair içimizde niyetler, iradeler, kararlar oluşturmak, beklentiler oluşturmak olduğu için son derece önemli görüyorum.
Beklentiler.
Gerçekten nasıl her ibadetin niyeti önemli, niyet olmadan ibadet olmuyor. Aynı şekilde bir Ramazan niyeti oluşuyor. Yani şu anki aslında sohbet bu niyet oluşturma noktasında bir hepimize bir hatırlatma oluyor. Bu çerçevede kul haklarını konuştuk, Değil mi? Haramlardan dedik. Hangi Ramazan bizi haramlardan arındırdı? Şu kadar Ramazan yaşadık diyerek.
Hangi Ramazan bir tık yukarı çıkardı bizi?
Biz evet ömür boyu adeta bize kalite kattı.
Ömür boyu. Kalıcı.
Değil mi?
Terakki noktalarımızdan birisi olacak dedik. Bir örnek daha zikredeyim hocam.
Evet. Buyurun.
Şimdi iyi anlaşılsın diye bir alt yapıyoruz. İftar yedirmek, sahura çağırmak ki sahur da sünnettir çağrılması.
Evet. Yani güzel. Evet.
Bu ümmete ait meziyetlerdendir bu. Bunu irdelemeye gerek yok.
Tabii.
Ancak ben veya siz Ramazan-ı Şerif'e 10 gün kaldı, hanımımızla oturduk, ev sahibimizle oturduk. Bu sene kimleri çağıralım iftara, kimlere gidelim dedik. Esasen bu ümmete ait bir iş. Fakat benim ahiretim, cennetim, bu Ramazan'da Allah'a biraz daha yakın olma gayretimden önce bunu konuştuysam zarardayız. Yani fazilet ama cehennemden kurtulmaktan daha büyük bir şey değil herhalde.
Tabii.
Cennette Reyyan kapısından girmeyi sağlayan Ramazan orucundan daha önemli bir şey değil.
Evet.
Yani bu şuna benziyor. Arabamızın motorundan önce rengini konuşuyoruz. Yakıtından önce silecek suyunu konuşuyoruz. Ya bunlar da önemli şeyler araç için ama ya yakıt olmayan arabanın, aküsü olmayan arabanın silecek suyu olsa ne olur, çamaşır suyu koysan ne olur?
Tabii.
Yanlış sıralama bu. Yani bizim ailemizde diyelim veya vakfımızda, medresemizde diyelim. İftar bu ümmete ait bir kültür. Onun da ayrıntıları var. İftar da öyle paldır küldür değil. Fukara ile iftarın meziyeti var.
Elbette.
Siyasetçiler bir araya gelmişler, zenginler bir araya gelmişler. Alimleri çağırmışlar, çağırmamışlar veyahut da. Bu herkesin ayrı bir meziyeti. Ama bu pazar, Ramazan pazarı, Ramazan meydanı, Allahu Teala'nın cennetini kazanmak için kurulmuş. Bu bütün olarak bakıldığında iftar vermek bunun için de çok basit bir şey. Mesela kul haklarından arınmamış bir iş adamı 5000 kişiye iftar verdi. İşçilerine, 1000 işçisine iftar verdi. Ama işçiler bu iftarın parasını bizim maaşı vermedin hala bize iftar veriyorsun diyorlar. Buyurun fetva verin hocam.
Değil mi?
Yani sende hakkı olduğunu düşünen bir işçiyi 30 gün iftara çağırsan, pirzola yedirsen her gün, kıyamet açısından bir kazancımız var mı? 8 saat değil 8,5 saat çalıştırmışım bir senedir. Zavallı iş bulamam diye de mahkemeye verememiş beni. Ya da mahkemeye verileceğini bilmiyor. Bu yarım saatlik hakkı kaç iftar kaldırır? Şeriatımız belli bizim hocam. Bir iğne kadar hak olsa, bir buğday tanesi olsa iftar bunu kapatıyor mu? Fazilet borç kapatmıyor hocam. Bu bir fazilet.
Bu bir ihsan.
Yani deful mefasit evla min celbil menafi diyoruz değil mi?
Şimdi işte bu mantığı oturtmamızı, bu Ramazan'da Allah'ın haramlarından ve kul haklarından arınmadan yaptığım iftar programının bir anlamı yok şeriatımızda.
Yani
Benim için var. Reklam oldu reklam. Ya akrabalar da maşallah, maşallah diyebilirler. Meleklerin ne dediği önemli. Meleklerin maşallah demediği bir şeyin ne kıymeti var Allah katında? Ama tekrar vurguluyorum. İftar bu ümmete ait bir kültür.
evet, evet.
İftar vermek, hatta Ramazan dışında bile yemek vermek bu.
Yani oruçluya tabii.
Yani efşüs selam ve atimut taam.
Efendimiz değil mi hocam? Oruçlular yemeğini yesin diyor.
Bu bir fazilet, bunu konuşmuyoruz.
Evet.
Ama sabah namazı kılmayan biri işrakı kaçırmıyor. Buyurun bunu değerlendirelim.
Değil mi?
İşrak faziletli bir ibadet mi?
Evet, kendine göre faziletli bir ibadet.
Ama mübarek, muhteşem bir sünnet.
Tabii.
Belki de kabul olunmuş bir umre.
Tabii.
Ne kadar değerli. Sabah namazına kalkamıyor ama işrak kaçırmıyor. Hangisini değerlendireceğiz hocam? Yani sabah namazının kaç milyarda biri yapar işrak namazı?
Yapmaz. Hepsini toplasan
10 milyarda bir yapar mı? Hiçbir şey yapamaz. Çünkü asıl olan sabah namazını kılmak için güneş doğuyor zaten.
biri farz.
Bir mümin bunu tembellikle, vurdum duymazlıkla bıraktıktan sonra 8 rekat işrak kılsan, 18'de duha kılsan, her birinde birer cüz Kur'an okusan Allah katında bir değeri yok bunun. Aslında işrak değersiz değil.
Tabii.
O bir ay ama güneş değil. O tıpkı ay güneşten ışığını yansıttığı gibi işrak namazı, sabah namazı varsa bir işe yarıyor. Aynı şekilde iftar ettirmek, bizim ailece oturup muhteşem sofralar kurmamız tamam güzel. Fakat kul hakkı varsa, haramlar varsa, hala kaza namazlarına bu proje yapılmamışsa, belki de geçmiş Ramazanların kazaları duruyor hala. Mesela şu sebeple bu sebeple tembellik ettik. Geçen senenin Ramazanından oruçlar bekliyor. Önceki senelerden bekliyor. Ama bu sene coştum ben. İftar oğlu iftar. Sadakayı fitreler filan. Bunlar kurtarıcı değil. Bunlar ciğeri çürümüş bir adamın derisine merhem sürmek gibi oluyor.